Seda Üren'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana dediler ki Barbie bebek gibidir. Gerçekten öylesiniz.
O sizin güzelliğiniz.
Vallahi öyle.
Teşekkürler.
Kaç bedensiniz siz?
Yok, yok, yok.
34 mü?
34.
<laughs> Çok iyi. Çocuklara rağmen hem de. Değil mi?
Öncesinde öyleydim. Tabii çocukları dünyaya getirdikten sonra 13 kilo aldım her hamilelikte.
Öyleydi, evet. Ama zordur o. Yani kaç kilo aldınız hamilelikte mesela? 13 kilo fena değil hani olur.
İkisinde de öyle aldım ama ikincisinde tabii ilki 1 yaşında olduğu için 53 ile devam ettim. Normalde 40, 2 yaş var tabii hamilelik bir, evet ikiz olsaydı daha iyi olur.
Bir yaş, arada bir yaş mı var? Çok zor. Benim ikizlerim var, İnanın ikizler daha kolay.
<chuckles>
Çünkü arada tekrar başlıyorsunuz, bir anda başlıyorsunuz tekrar.
Aynen öyle. Benim de arkadaşlarım var aynı şekilde.
Aynen öyle.
Tekrar yorgunluk daha bitmeden, uykusuz geceler bitmeden bir de ikincisi hani gelince bir de ayaklar böyle havada şey yaparak ben geçirdim bütün. Ah, çok hareketli bir çocuktu ateş parçası ikincisi.
Öyle mi?
Ondan sonra öbürkü ilgi isterken böyle bayılıyorum, ayılıyorum falan filan ama çok güzel dönem.
Ama güzel bir şey annelik, değil mi?
Harika bir şey.
Ne değişti hayatınızda? Farklı bir Seda mı çıktı ortaya?
Yani şöyle aslında benim hep özden, mesela biz küçükken annemle babam sorardı büyüyünce ne olacaksın, ne yapacaksın falan filan. İşte ablam, ben o zaman 8 yaş var aramızda ablamla, 8 yaşındayım düşünün. Derdim ki benim gibi işte sizin gibi bir ailem olacak. Kalabalık bir ailem olacak. Böyle ben hep öyle bir, evet çünkü çok güzel bir ailem vardı ve kalabalık bir ailem vardı.
Hep bir evlilik, aile vesaire mi düşünürüz? Ne güzel.
Sofralarımız dolu dolu geçerdi. Ablam derdi ki ben evlenmeyeceğim, işte sizi bırakmayacağım. 18 yaşında evlendim.
Ah, zaten öyle söyleyenden korkacaksınız değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle. Ben de 30'umda Allah nasip kısmet etti.
<laughs>
Eğer 25'imde zaten ya da 23'lerimde, 25'lerimde denk gelseydi 2 değil bir 3, 4, 5 olabilirdi. Ama bu zamanda da biraz zor.
Daha da gençsiniz yani.
Yok.
Niye?
<chuckles>
Olmaz mı? Tamam mıyız? Burada durduk mu?
Tamam, tamam. Allah isteyenlere nasip etsin.
<laughs> Yeter. Doğru söylüyorsun.
Çünkü sabır işi gerçekten çok kutsal bir, ikisi de olan.
İkisi de oğlan mı? Tabii kolay değil.
Beyi de sayarsan o zaten büyümeyen bir çocuk.
Bir şey söyleyeceğim ama üçü de aşık işte size.
Ondan sonra ya öyle mi diyorsunuz?
Daha ne istiyor? Öyledir ya erkekler yani.
<chuckles> Keyifli tabii, keyifli.
<laughs> Öyle değil midir yani? Kaç yaşında çocuklar şimdi?
Birisi 8, birisi 10 yaşında.
Evet, zor. İki oğlan, hareketli oğlanlar. Bir taraftan kendi şeyini, kariyerini devam ettirmeye çalışan bir kadın.
Yani evet, önceliğim 30'uma kadar hep işte 25 yıllık meslek hayatımda işte hani bir şeyler yapmışım etmişim. İnsanların 30'undan sonra elde ettiği hayatı ben 18 yaşında, 19 yaşında kavuştuğum için,
Nasıl oldu da bu yola girdiniz peki?
onu tattığım için o yolda ben aile kurduğumda çok daha relakstım. Yani onu bir köşeye bırakabilmek.
Ha, çünkü kariyer var orada zaten, yapılmış, evet.
Evet, aha, evet. Ya onu tattım ve yaşadım en dibini, en tepesini. Burada ben zaten hep Aileci bir insandım. Yani benim ilk önceliğim güvenli alanım, ailem ve oradaki huzurum. Oradaki huzurumdan eğer geri kalacaksam işimden eksiltebilirim. O lüksü her zaman kendime tanıdım.
Ha, o kadar.
Full çalıştığım zamanlarda tanıdım.
Çünkü zor bir sektör. Dolayısıyla aileyi yürütmek çok başı ama nazarlardan saklasın ama gerçekten görüyoruz ki kolay değil aileyle birlikte bu sektör.
Teşekkür ediyorum. Evet. Aynen öyle.
Evet, dolayısıyla peki siz kaç yaşında bu işe girdiniz?
O yüzden
En genç assolist sektörün diye not almışım, doğru mu?
evet. Doğru.
Kaç yaşındaydınız?
17-18 yaşındaydım. 16 yaşında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın seviye sınavıyla kazandım.
Evet, Türk musikisi mi?
Evet, Türk Musikisi, evet, Kadıköy.
Değil mi? Evet, evet. Peki küçükken de böyle şarkı söylemeler vesaire, evde taklitler, maklitler bir şeyler var.
Ay evet, evet. Okulda bile, ilkokulda bile. Tamam, hadi dersler boş geçtiğinde işte, ay matematik hocamız şu anda beni izliyorsun biliyorum, selamlar sevgiler olsun, tamam mı? İlkokulda bile hadi bir şarkı söyle.
Hı.
İşte eve birileri gelir, hadi bir şarkı söyle falan filan. <laughs> Yani hep herkesten söylerdim, herkesten söylerdim.
Kimden söylerdiniz? Sezen mi? Ajda mı? Hep öyledir ya. Ha.
Yani ben müziği kulağıma hoş gelen hiç ayırt etmiyorum.
Hı.
Fantezide, arabeskte, Orhan Gencebay'da, Ajda Pekkan, Sezen hiç fark etmiyor. Hoş gelen her şeyi kendime alan bir insanım. Massive Attack da dinliyorum.
Hı.
Ama ruhum çok duygusaldır. Ben biraz daha duygusal müzikleri severim.
Massive Attack, evet, size pek emin olamadım yani.
<laughs> Ama <laughs> dışarıda ama dinlerim.
<laughs> Hayır, tamam, anladım yani.
Yani müziğe yani çok şeyimdir yani o kulağıma hoş gelen her şeyde varım.
Evet. Peki Türk musikisi okuyorsunuz o dönem, değil mi?
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra albüm teklifleri gelmeye başladı. Albümden önce tabii ki ben vokallik hayatım başladı. Bülent Ersoy, Emel Sayın gibi.
Şimdi evet ya, Emel Sayın'la vokallik nasıl bir şey? Emel Sayın,
Ben o zamana kadar Emel Sayın'ın tamamen böyle bir biblo bebek falan filan, tamam mı?
evet.
Sanki bir kurulu, yapılı, bilmiyorum.
Biraz bir tarzınız da benziyor bu eller meller, o da öyle yapar ya hani.
Yapılı bir yani ama onunla çalışmaya başladığımda onun ruh halinin tamamen gerçek olduğunu gördüm.
Evet.
Ondan sonra o benim için bir gerçekten öyle, gerçekten asil.
Öyle bir kadın o. Yani ne görüyorsak o.
Evet, izliyorsa da çok selamlar, sevgiler.
Ne hoş bir kadın ve ne kadar önemli bir isim Türkiye için.
Beni prensesim diye severdi. Çok asil, asil.
Evet.
Aynı şekilde gerçek bir solisttir kendisi.
Peki
Taksim Maksim açıldığında yıllar sonra orada tekrar yani onunla vokallik hayatım başlamıştı.
mesela sinirli midir, sakin midir ama mükemmelliyetçi midir?
Hayır, bebek, bir bebek.
Ha, o kadar.
Evet, kendi kulisi haricinde Maksim'in böyle geniş bir kulisi vardır.
Hı hı.
Ondan sonra orada işte bizim Muzaffer rahmetli, Muzaffer Bey işte maestromuz falan filan, işte o zaman Mehmet Ali Erbil vardı kadroda, Kubat vardı falan. Gelirdi o kulis, yani kendi kulisi hariç her yere dolanırdı, otururdu yanımıza, muhabbet ederdi. Hepimize ayrı sevgi, şefkat gösterirdi. Beni prensesim diye severdi. Hatta yıllar sonra ben ilk albüm çıktı. Sonra ikinci albümde Güle Güle ile patladım. Ondan sonra bir yerde karşılaştım. Aferin sana. Böyle devam et prensesim diye.
Ya ne hoş, ne güzel ama, ne güzel.
Evet.
Sonra Bülent Ersoy mu?
Sonra Bülent Ersoy'la birkaç çalışmamız oldu.
Şimdi bak, Bülent Ersoy farklı onda.
Oh, onun sınırları yok.
Onun sınırları yok. Ta işte mesela bilmem ne otelindeyiz. İstanbul'da çok özel bir gecede sahne alıyoruz. Tam asansör daha imkansız ki ses duymanız, daha sesini duyarsınız. Gürlemesini.
Bağırış çağırış.
O kadar işine düşkün,
Ama huysuzlukları da var değil mi onun?
gücünü gösteren bir insandır. Mesela ben zaten ikinci sahnemde ellerim ayaklarım titredi, düştüm, haberlik oldum.
Böyle. Ne diyorsun bilmiyorum ben.
Tabii o zaman bir ana haber işte Reha, sevgili Reha Muhtar'ın, ondan sonra evde oturuyoruz, annemlere de söylemedim, bir daha göndermezler yoksa beni. Ondan sonra işe falan.
Niye heyecanlandınız?
O heyecan yaptım, o ses tonu bilmem ne tabii endamı, gücü.
Bülent Ersoy. Size mi bağırdı?
Bana değil canım, yok hayır.
Değil mi? Olabilirdi de. Heh.
Şey bağırma dediğim endam, hani o sahnedeki yüksek sesi işindeki profesyonelliğe de yansıyor.
Peki eliniz titremeye başladı.
Ona titremeye başladı sahnede. Bir bayılmışım ben zaten hiç hatırlamıyorum hiçbir şeyi. Ondan sonra haberlerde izliyoruz. Ondan sonra annem dedim yok yok bir şey yok, ben işte buradayım, niye üzülüyorsunuz falan filan. <laughs> Göndermezler yoksa bir daha beni.
Peki Bülent Ersoy sordu mu sonra niye bayılıyorsun diye?
Heyecandan. Biraz da fazla bir, evet tabii ki.
Söyledi, sordu mu?
Biraz da fazla bir mesai harcamıştık o gün, provalar vesaire falan filan. Biraz da açlık şekerim düşünce ondan sonra onun heyecanla birlikte karışınca böyle bir tatlı bir anım da var.
Ha. Kolay değil ama Bülent Ersoy'un vokali olmak.
Tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani Emel Sayın daha kolaydır.
Solist olmak inanın ki çok daha zordur. Vokallik çok daha zor bir iştir. Çünkü önünüzdeki solisti takip etmek, onunla bir söylemek, onu bozmadan, yani çok başka bir şeydir. Vokal gerçekten çok zordur.
Önüne çıkmamak, bir de o var değil mi?
Çıkmamak, çıkmamak tabii.
Çünkü bazı vokaller böyle şeyler yapabiliyorlar. Onlar da garip yani.
Yani bilmiyorum.
Benden daha iyi bilirsiniz siz.
<laughs>
Dolayısıyla hani starın kim olduğunu unutmamak falan değil mi?
Kesinlikle.
Bir ikinci adam olmak yani aslında.
Yani vokal, evet ama çok özel bir şeydir gerçekten vokal olmak. Yani sağlam, düz okumak çok zor bir şeydir. Çünkü siz de kendiniz bir solistsiniz aslında, bir solist adayısınız.
Tabii, tabii.
Orada kendinizi bir kenara bırakıp orada vazifeyi icra etmek, net, düz, solistin dışına çıkmadan onu memnun etmek çok daha başka bir şey.
Şimdi mesela kendi vokalleriniz için çok seçici oluyor musunuz?
Çok doğru vokallerle karşılaştım, çok şanslıyım.
Şanslısınız.
Çok iyi vokallerle karşılaştım.
Ama seçiyorsunuz da herhalde.
Tabii, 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 tabii.
Tabii, tabii.
Uzun yıllardır aynı vokallerle çalışıyorum. Onlar da kendileri solistler. Kendi sahnelerinde star vokaller. Ünlü olmasalar da, albümleri olmasalar da o anlamda şanslıyım.
Peki mesela
Ama beni de tanıdıkları için, okuma tarzımı bildikleri için nerede ne yapacağım?
tabii.
Zaten vokallik böyle bir şeydir. Solistin nerede ne yapacağını izleyip şey yapıp ona göre.
Ya da zorda kaldığında ona bir yardım.
Misal.
Bir şey olabilir, bir gıcık olur, bir şey olur yani değil mi o anda?
Tabii ki her şey, sözü unutabiliyorsunuz, yeri geliyor.
Tabii. Söz de unutulur. Çok unuttunuz oldu mu?
2-3 kere oldu, evet oldu.
Ya ne oluyor? Paniğe kapılıyor mu?
Hayır, güzel bağlıyorsun orada.
Bağlı oradan biz hissetmiyoruz tabii ki onu.
Tabii tabii, orada bir yetenek. <laughs>
Peki bazen görüyor musunuz ya bu vokal olmamış diye hissettiğiniz sahnede size değil ama başkasını dinlerken ya bak olmamış bu vokal diye.
Vallahi hiç öyle bir şey.
Vokallere dikkat eder misiniz yani?
Çok öyle hatırlamıyorum, çok fazla hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Peki Bülent Ersoy sonra albüm teklifi geldi.
Albüm teklifi vesaire derken kendi sahne çalışmalarım başladı.
Ondan sonra İstanbul'da çok özel bir otelde işte Ruf'un sahnelerim başladı. Çok keyifli devam ederken böyle falan. Ben dedim hani biz ailecek, benim babamın sesi çok güzeldir. İstanbul işte tam iş hayatını devam ettirse de Üsküdar Emin Ongan Musiki Cemiyeti mezunu.
Ha.
Annemin sesi, rahmetli annemin sesi çok buğuludur. Ondan sonra ben onların böyle bir karmasıyım aslında. Ben müzikle, meşkle büyüdüm. Sofralarda şarkılarla büyüdüm.
Annenizi erken kaybetmişsiniz.
51 yaşında.
Ah canım, niye?
Kanser.
Nasıl geçti o süreç size?
Zor.
Çünkü belli ki aileye çok düşkünsünüz, değil mi?
Hele anne deyince ben zaten onu kaybettikten sonra mesleğimi bile çok uzun yıllar yapamadım. Yani birkaç yıl ara vermek zorunda kaldım.
Çünkü sizin için daha ağır olmuştur onun kaybı.
Evet, ben dışarıdan göründüğümü çok böyle dolu, deli, çılgın, böyle içimde başka bir şeyimdir.
Evet, farkındayım. Ama öyleleri daha fenadır içte. Göstermiyorsunuz yani, o duvarlar var hep. Kolay değil ama.
Evet.
Sonra nasıl toparladınız? Çünkü sizin gibi anne kaybı yaşayan çok insan var.
Annemin kızıyım. Biz altın kızlar gibiydik. Anneannem, annem ve ablam. Ben bu üç kadının en güzel taraflarını almışım. Bazen diyorum, kızıyorum ya bu kadar da mükemmel olmak zorunda değilim ya. Niye sizin kötüler, niye?
Vay vay, <laughs> mütevazılık da müthiş diyor.
Yani bu kadar.
<laughs>
Ha, aynen öyle. Yani mutfaktan almışım, örften, adetten almışım, annelikten almışım.
Süzmesi olmuşsunuz yani, değil mi?
Evet, bir almışım.
Evet, peki.
Evet, kendi hayatıma bunların çok büyük faydası var. Ama bazen beni yoruyor. Bu kadınlar gerçekten, ben çok özel kadınlarla büyüdüm. Yani hayatta böyle gözüktüğü gibi değil.
Ne güzel bir şey. Tabii.
O yüzden annemin kızıyım dedim. Benim annem her zaman çok güçlü bir kadındı. Ondan sonra dedim ki en güçlü olduğum noktada evet kalk Seda, ama yığıldım. Yığıldığımda anladım ki hayır, güçlü olmak demek ki bu değil. Zaman, ilaç, acımı aynı evde, annemle yaşadığım evde bitirdim. Orada yaşadım bir yılda. Sonra kendi hayatımı kurdum. O evden öyle çıktım, annemle yaşadığım evde. O zaman toparlanmaya başladım. Evet, hadi bismillah.
Ne çektiğini de siz bilirsiniz tabii.
Yeni bir hayat seni bekliyor. Yeni bir hayat seni bekliyor.
Vay.
Olsun.
Zor. Yani şimdi sizinle ilgili bir sürü şey okuduğum zaman hep böyle işte fit, başarılı, şu, işte evi 4 katlı.
Ben severim. Böyle her şeyi güzel göstermeyi çok severim. Benim huyumdur.
Evet fark.
Güzel giyinmeyi severim, güzel ilişkileri severim, güzel yemekler yapmayı severim.
Şimdi diyecektim, evet. Hiç
İnsanlar sen mutlu ol diye senin mutluluğun için ben mutlu olurum yani.
evi açı. Evet. Evet, evet ama asıl Seda nerede onu göremedim çok <laughs> söyleşilerde.
Ama
Anlatabiliyor muyum? Hep fit olmak zorunda. İşte bikinili görüntüler mesela. Çok da güzelsiniz, o ayrı. Ama hep başarılı olmak zorunda. Hep iyi anne, eş.
aslında gizlediğim bir şey yok.
Yoktur mutlaka ama işte bak annenizin mesela kaybı veya bir başka bir şey.
Öndeyim.
Yani kolay değil onu yani dışarı yansıtmamaya çalışmak da yani. Zor olsa gerek.
Ama böyle işte bu süreçleri atlattığınızda, üstüne bindiğinde o zaman güçlü oluyorsunuz. O zaman büyümeye tekrar başlıyorsunuz.
Evet.
Aslında şu anda bile 15 yıl olmuş mesela annemi kaybedeli ama hala anne deyince bir çocuğuz, iki çocuk annesi bile olsam.
Evet, evet, bir şey oldunuz zaten. Evet, şimdi daha çok anlıyorsunuzdur zaten.
Evet, hala çocuksun kalbinde, yüreğinde yani.
Evet, aynen.
Anne diye bir bakıyorsun ağlarken iki çocuk annesisin ama 40 yaşında kadınsın ama yani anne derken ağlarken buluyorsun. Buradan şıpır şıpır.
Anne başka bir şey.
Yani o yüzden tabii biz bunları konuşuyoruz. Ben anne sevgisini yaşamış, tatmış bir insanım. Allah böyle nasip etmiş. Daha da erken yaşta annesini tanımayan, kendimi de böyle teselli ettim.
Çok var tabii, haklısınız.
Yaşamadan, görmeden vesaire.
Güzel zamanlar geçirilmiş, ne güzel süzmesini almışım diyorsunuz.
Evet, çok şükür. Evet.
Herkesten bir bal almışsınız. Bunlar da çok kıymetli. Gelelim müziğe. Şimdi cover yapıldı galiba, değil mi?
Evet, tekrar 24 yıl sonra güle güle.
Kaç sene sonra? Niye böyle bir şey?
24 yıl.
Önce onu anlatın bize. Sonra belki biraz duyarız ha?
Ya şöyle, ya evet olabilir.
Evet.
Şöyle yeni şarkılara bakıyoruz. Gerçekten araştırma yapıyorum. Ondan sonra çok içime sinen şarkılar denk gelmedi açıkçası. Yaptım bundan iki tane, iki şarkı öncesi Melekler Korosu'nu yaptım, işte İyi Olacağım'ı yaptım. Güzel şarkılardı ama tekrar bir yeni şarkı yapmaya kalktığımda bulamadım ve coverlar zaten bir 25 ile 30 yıl arası tekrar hani eski şarkılar okuyor ya.
Evet, coverlar güzel oluyor.
Dedim ki niye kendimi coverlamayayım dedim.
Seviyorum ben. Evet, <laughs> kendimi coverlamayayım.
<laughs> Ve eski bana uğur getiren şarkımı coverlamayayım dedim.
Şu anda klibini görüyoruz galiba, değil mi?
<clears throat> Evet.
Evet.
Şimdi güle güle o zamanın gerçekten bir hani yürü git, bas git, hani giderli şarkılarının ilk versiyonudur Güle Güle. 2000'lerin evet, evet giderli ilkidir Güle Güle.
Giderli şarkı. Giderli şarkı. Evet.
Ondan sonra dedim ki yani şimdi evet bu şarkıların versiyonları yapılıyor ama algoritma o kadar değişiyor ki ve hızla tükeniyor ki 40 gün içinde. Şarkılar kulaklarda kalmadan gidiyor, yenileri ekleniyor, hiçbir şey falan olmuyor.
Doğru söylüyorsun.
Dedim ki o zaman dedim bu şarkı tam zamanı. Ondan sonra bilenler bilir, bilmeyenler de işte evet öğrenir, kaliteli bir şey dinler diye düşündüm.
Evet, bence de öğrenir. Hadi dinleyelim sizi.
Ben tekrar bu şarkıyı okuyacağım dedim de. Benim çocuklar, ikisi de erkek işte, şimdi onların bir sosyal medya, YouTube falan filan ortamları var, oyun arkadaşları var, okulda arkadaşları var.
Tabii diyecektim. Tabii, tabii, tabii.
Bana dediler ki, anne dedi, seni arkadaşlarım tanıyor, hani arkadaşlarım tanıyor, seviyor da. Ama senin müziğini dinlemiyoruz biz. <laughs> Şöyle dank. Ondan sonra tamam dedim yani işte böyle rap yapsan falan filan, trap yapsan, afro yapsan, pardon, I'm çok sorry. <laughs> Dedi ki nasıl yapacağım oğlum, benim tarzım değil.
Ama çok iyi yapmışsın. Neden? Çünkü yenilenmek böyle işte.
Aynen öyle, tazelenmek, yenilenmek.
Evet.
Ondan sonra dedi ki rapçiyle işte de bir düet yapacaksın dedi. Sound dedi, günümüzde bizim sevdiğimiz işte paylaşıyoruz ya videoların altına. Onun altyapısını yapacaksın dedi.
Vay dedim, teşekkür ediyorum. Yani ben <laughs> öyle yola çıktık.
Öğretiyor, yol öğretiyor.
Evet.
Ama anlıyorum, ben Kanal D'de o dönemlerde birkaç sene önce şey yapıyordum, program yapıyordum işte masanın etrafında.
Evet, biliyorum. Aynen öyle. Hı hı.
Şimdi çocuk, ne, kimleri kimleri çağırıyorum, Türkiye'nin bütün ünlüleri geçiyor. Diyorlar ki kim o? Ay anne onlar kim? İşte YouTube'dan isim söylüyorlar bana, rapçileri söylüyorlar. Diyorum ki Balçiçek bir kendine gel dedim gerçekten.
Evet.
Bak gençler başka bir şey istiyor.
Aynen öyle.
Çok doğru. Genç kalmak, beğenilenmek böyle oluyor bence.
Aynen öyle. Aynen öyle, tazelenmek.
Evet yani aynen.
Ondan sevgili Osman Çetin, sevgili aranjörüm, ona gittim. Dedim ki böyle böyle oturduk, tık yaptık. Aa oluyor falan filan. Sonra 2 gün sonra aradı. Sevgili Burak King de sağ olsun güzel işte yazdı o bölümünü. Yazmış, okumuş, bana sürpriz yaptılar.
Vallahi çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Onur Oğuz'la klibimizi çekti. Benim hayalimdeki istediğim Seda Üren'di bu.
Ha, bakayım klipte evet.
Ondan sonra daha farklı. Ondan sonra keyifli oldu. Yani global bir klip.
Nasıl şeyler aldın geri dönüşler?
Çok güzel, keyifli geri dönüşümler alıyorum. Bir kere bu şarkıyı hani bilmeyenler eski versiyonu dinliyor. Mesela şarkı kadar eski versiyon tıklanmaya başladı.
Tabii çünkü hatırlattın. Çok önemli bir şey.
Ondan sonra değişik bir şey.
Çok da bilinen bir şarkıydı o dönemde.
Eskilerde, aa Seda Hanım ne güzel yaptı.
Evet.
Ya biz bu şarkıyla işte eğleniyorduk, büyüyorduk, gönderme yapıyorduk falan filan.
Sonra bir ara unutuluyor çünkü.
Evet.
Tekrar hatırlatmak. Değil mi? Güzel bir şey söyledin. Gerçekten sürekli bir şey yapmak gerekiyor artık günümüzde değil mi?
Evet.
Yani eskiden bir albüm yapardınız, olurdu biterdi.
Ama yapmak için buna imkan lazım ve saygı görülmesi lazım.
Tabii.
Sevgili Balçiçek, benim en büyük sıkıntım, ben piyasaya hep tepki gösteririm dönem dönem.
Biliyorum. Senin bir atarlı tarafın var.
Ara veririm. Evet, ara veririm. Ondan sonra çünkü benim için saygı çok önemlidir hayatın her alanında. Yani müziğin geldiği nokta evet bugün buysa bu ama yani yapılan işe saygı gösterilmeli. Saygı gösterilmediği zaman, çok hızlı tüketildiği zaman ben diyorum ki dur, ben kendi kazancımdan, ailemden çalamam. Bu yatırımı yapıyorsam ondan sonra çalamam. Evet, bunu ne için yapıyorum? Sevenlerim ve dinleyenlerim için yapıyorum. Ama bu kadar algoritmanın böyle hızla değiştiği, oynandığı.
Ne oluyor da ara veriyorsun, sinirleniyorsun mesela? Ne oldu mesela?
İşte dedim ya, saygı duyulmuyor ki, kalıcı eserler yapılmıyor. O kadar hızlı tükeniyor ki ve bu paralar az paralar değil.
Yani hak ettiğini göremediğin zaman mı ara veriyorsun, küsüyorsun? Ne oluyor tam?
Yani sistem değişti. Çok hızlı değişti. Belirli ellerin üzerinde, belirli aynı isimlerin devamında ya da evet ya da evet aynen öyle.
Ha, hep aynı isimler mi öne çıkıyor? Yani biraz daha net konuşalım yani.
Aynı isimlerin ellerinde işte iş potansiyeli diyelim ya da sahne önü, ekran önü.
Ha.
Evet, aynen öyle.
Ekstralar veya ekranlar. Hep aynı kadınlar, hep aynı adamlar. Evet.
Evet ve de bunun bir başka versiyonu çok hızlı tüketilen yeni yeni isimlerin tamam bir şeyler yapıp hızlı tüketilen şarkıların olduğu bir dönemdeyiz. Yani kalıcılığını yitirdi. Yani saygısını yitirdi.
Senin zaten bir cümlen.
Saygı, benim ilk çıktığım zaman bize bir şey söyleyeceğim Balçiçek, biz bir promosyon yapmazdık.
Hiçbir şey. Bilirlerdi ki işte Seda Üren albüm çıkarıyor, çıkaracak. Biz daha bir şey yapmadan albümümüz çıktığı an alınırdı, dinlenirdi, CD'lerimiz, kasetlerimiz.
Şimdi ne oluyor?
Şimdi yok. Biz ancak bir şarkı yapacağız, onun önden promosunu yapacağız, duyuracağız, seslendireceğiz, klibimizi çekeceğiz, milyon paralar harcayacağız.
Orada burada anlatacağız.
Ondan sonra kısa sürede tükenip gidecek. Yok öyle bir dünya.
Varsa o öyle bir dünya.
Yok öyle bir dünya. Yok, herkes zaten buna ayak uyduruyor.
Ha.
Ayak uydurduğu için zaten sistem belirli bir zaman sonra birçok şeyin değiştiği gibi değişecektir zaten. Biraz sabır.
Çünkü zaten senin bir cümleni hatırlıyorum. Bu piyasanın içindeyim ama piyasadan değilim diyorsun.
Hayır. Değilim. Alakam yok.
Ne demek o piyasadan?
Ben şarkı söylemeyi seviyorum. Bu piyasanın insanı değilim. Onlara ayak uydursaydım zaten ben Hülya Avşar da kalmazdı.
Nedir o piyasanın içi olmak? Ha.
İşte bilmem kim de kalmazdı. Benim çıktığım zamanlarda ben tektim.
Evet.
Barbie olarak, astrolist olarak, aldığım eğitim olarak, aldığım terbiye olarak sadece o beyinde değilim. O savaşların içine girebilecek bir kalbe sahip değilim. Ben şarkı söylemeyi seviyorum. Ben sahnede mutluyum. O oyunlar beni hep dışında tuttu.
Ne oyunlar bunlar?
Yani işte bu savaş, her alanda, her şeyde savaş var biliyorsunuz. Yani o ilişkiler, o diyaloglar benim zekamın, aklımın, kalbimin yetmeyeceği şeyler.
Biliyorum. İstesen yapardın.
Hayır, yetmeyecek şeyler. O bir yaratılış, bir şey. Ben duygu insanıyım.
Yani karşı tarafın sahnesini kesmek de var bunun içinde, değil mi? Bir sürü şey var yani.
Yani çok ilişkilerinin daha iç içe olması var. İşte var da var yani. Olmayınca, geri kalınca, kendinizi geri tutunca ben şöyle yaptım. Ben sahnedeyim abi, sahnemi yaparım. Ben ekrandayım, giyinirim, süslenirim, sevenlerim için varım en iyi şekilde. Onun dışında yoktum. Olmayınca da bu sefer geri kalıyorsunuz. Geri kalınca,
Fazla mütevazı da olmamak lazım yani.
olunca da işte geleceğiniz noktayı kendiniz sınırlıyorsunuz. Bana diyorlar, mesela diyorlar ki sen daha iyi yerlerde olmalısın.
Sen de onu yaptın.
Hayır, ben kendime göre seçtiğim yolda ve mutluluğumda aslında çok iyi bir yerdeyim. Yıllardır ara ara işler yapıp, güzel işler yapıp var olan bir ismim aslına bakarsanız.
Hayır, şöyle düşünüyorum yani gerçekten de tercih etmiyorsun bir şeyleri yapmayı. Aslında gerçekten yapabilirsin.
Evet, imkanlar var, teklifler var, teklifler var.
Her anlamda. İmkanlar da var, paran pulun da var, değil mi?
Hayır, para gerek yok. İmkanlar ve teklifler sunulan şeyler de var. Ama her şey tadında güzel.
Yani hani o bir yol ya.
Yani benim huzurumu biraz, ben biraz daha yükseldiğim noktada biliyorum ki benden çalacaklar, benim mutluluğumdan, benim yaşantımdan, özelimden çalacaklar.
Ha, ha evet.
Ben de bir insanım.
Uğraşacaklar değil mi? Hep öyle.
Ben mesela o dönemleri yaşadım sevgili Balçiçek. Ekranda annemle oturuyoruz evde.
Evet.
Benim fotoğrafımı kullanarak Ondan sonra bir sürü haber yapılıyordu. Aslında ben bir yerde değilim. Annem diyor ki böyle, hani ben işten işe gidiyorum, koşturuyorum falan. Diyor ki, aa sen buraya mı gittin, şöyle mi yaptın, böyle mi falan. Böyle annem ağlıyordu. Aa kız ağlama diyordum, ben senin yanındayım ya işte. Yani o dönemleri de yaşadım.
Ben onun bedelini biliyorum diyorsun.
Ha evet, beni onun işte rahatsız ediyor. Yani o kadar olmak istemedim hiçbir zaman. Yani biraz da bana kalsın hayat. Yani bu şey illa star olmak falan değil mesleğini yapmak. Ben star olmayayım. Ama ekmeğimi kazanayım. Sevenlerime hizmet vereyim, takdir edileyim.
Çok ilginç bir şey söylüyorsun Seda. Star olmanın bedeli var yani.
Var, tabii ki var. Çok ağır bedelleri var. Çok var.
Yani bunu seçmemek de bir cesaret.
Evet.
Yani illa star olmayı seçmek cesaret değil, seçmemek de cesaret.
Yok, orada ama para var, lüks var, işte yüksek mevki var, hayranlıklar var ama senden de çok şey çalan var, götüren şey.
Götürüyor, götürüyor.
İşte o benden götüremez. Kalbimden götürdüğü hani yerde rahatsız, evet.
Çok farklısın, evet. Çok da güzel şarkı yapmışsın. Bence çok yolu açık olacağına eminim zaten.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben daha konuşurum ama süremin bittiğini söylüyorlar.
Konuşuruz da evet. Tamam.
Çok çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum ağırladığın için.
Hakikaten ne demek, olur mu? Büyük keyifti. Keyifle de dinleyeceğiz zaten, izleyeceğiz seni. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler.
Seda Üren'le birlikteydik. Çok kısa bir aradan sonra buradayız. Bizden ayrılmayın lütfen.